Kızları görmesin kovar.
Yok, onu der miyim hiç? Liman işinde ettiğimiz zararı bir yerden çıkarmamız lazım.
Kızlardan mı çıkaracaksın?
Aşk olsun Memati. Biri İbrahim'in kızı, öbürü de senin sekreterin. Ben ne karışırım? Üç dil biliyor. Yeter mi sana?
Bırak kızları sadede gel. Nereden çıkaracakmışız zararı?
Bu krizi dünya bir şekilde atlatır. Değil mi İbrahim?
Uyuşturucu işi bize göre değil.
Siz Fuat Tamer'le ortak olsanız ha.
İbrahim teklif etti, kabul etmedi. Evlilik arifesindeymiş.
Gel.
Yalçın Bey, Fuat Bey sizi çağırıyor.
Ne iş?
Bilmiyorum efendim.
Kim var yanında?
Gamze Hanım.
Ne diye bu kızı getiriyor buraya bu adam?
Şekerim, sana çok sevineceğim bir haber vereceğim.
Hayırdır Fuat Bey?
Şekerim, biz Gamze ile evlenmeye karar verdik.
Fuat Bey, benimle oyun oynamayın.
Sevinmedin mi şekerim?
Fuat Bey, Memati ikinizi de öldürür.
Aa, bir de olumlu tarafından bak. Ya öldürmezse? Hı?
O zaman babanız öldürür.
Üf, sen bugün çok negatifsin Bulut. Hadi git, babama bu durumu açıkla. Hadi. Alo? İnci şekerim, <laughs> Sürpriz! Evleniyorum. Ya. <laughs> Ama bu İskender Kemal gibi çıkmaz umarım. Artık karımı paylaşmak istemiyorum. <laughs> Ya ya.
Seni boğarım.
Her gün önüme diz çöküp yalvarıyor. Öldüreceksen patronunu öldür.
Kızım, siz dalga mı geçiyorsunuz?
Memati'den yana korkun olmasın. Umrunda değil.
İnci çok sevindi. Bir gün dördümüz yemek yiyelim, İskender de Gamze ile tanışsın dedi. Hı?
Fuat Bey, siz çıldırdınız mı?
Babam seni çağırıyor şekerim. Hadi sen git, onu ikna et. Hadi Bulut, hadi. Şekerim.